Bu teslimatlarla gök vatanımız daha güvenli olacak. Bu sistemlerden daha fazla üretmek, yeni yetenekler kazanmak ve kahraman ordumuzu bu sistemlerle donatmak için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz.
Teslimatı gerçekleşen çelik kubbenin bu kritik bileşenleri sadece teknolojik değil, aynı zamanda stratejik bir duruşu da temsil etmektedir.
Çelik Kubbe projesi kapsamında teslimatı yapılan sistemlerimiz, yüksek hareket kabiliyeti ve operasyon becerileri ile Türk Silahlı Kuvvetlerimizin caydırıcılığını ve etkinliğini daha da artıracak, güvenliğimizi en üst seviyede sağlayacaktır.
Masada olmakla menüde olmak arasındaki ince çizgiyi belirleyen unsur hava savunma ve taarruz kabiliyetlerinizdir. Bu anlayışla gerekli adımların öncesinde atmaya başladığımız bu inşa ve ihya sistemi hamdolsun ciddi yol alıyor.